Merhabalar! Yeni bir ilil Gezelim programında yine birlikteyiz. Sıradaki ilimiz Facebook. Evet yanlış duymadınız, Facebook ilindeyiz. Hadi gelin hep birlikte bu şirin elimizde küçük bir gezintiye çıkalım. Hadi! <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Bizi çok hoş bir şekilde karşıladınız. Acaba bu halk dansı ile ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Efendim boyunumuzda elimizin geçleri ellerini beğen butonu gibi yaparak size hoş geldin diyorlar. Efendim bir de hapalöklerini çıkar oyunumuz var ama bunu size inşallah göstermeyeceğiz. Ah, merhaba. Lütfen dikkat. Durum güncellemesi. Başkanımız belediye sarayına çekim olmuştur. Tüm Facebook'luları ah, duyurulur. Ah, çok iyi ya. Facebook elinde bir profil sayfasının önündeyiz. Sayfanın sahibi bize özene bezene hazırladığı duvarını tanıtacak. Duvarınız çok güzelmiş Burcu Hanım. Ay teşekkür ederim, sağ olun. Bu fotoğraflar ne zaman çekildi? Bunlar tatil 2011 adlım. Peki bu? Bu da en beğenilen fotoğrafım. Aa, 66 altı kişi belenmiş zaten. Evet. Ee, biz de bir şey yazalım bari. Ee, Burcu'cum çok güzel çıkmışsın. Ay çok teşekkür ederim. Sağ Rica ederim. Bakın bir teyze bize doğru geliyor. Hadi onunla sohbet edelim. Merhaba teyze. Teyze nasılsın? Nereden böyle? <laughs> Arkadaşlık isteği göndermeden konuşmuyor herhalde. Hey, ne zaman online görse dürtüyor ya. Sevgili seyirciler, sıradaki durağımız kahve. Burada ilin ileri gelenlerinden Facebook şifresinin inceliklerini öğreneceğiz. Hmm. Ya kardeşim biz evet. olsun öyle izleyelim. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Merhabalar kolay gelsin. Siz tanıyabilir miyiz? Merhabalar elbette. Adım Yaşar Söylemez. 1955 Konya doğumluyum. Konya Lisesi'nde okudum. İlişki durumum biraz karışık. 385 arkadaşım var. Beğenilerim arasında her gün bir fıkra. Bir de Facebook'ta Konyalılar var. Evet. Peki Yaşar Bey, bize biraz Facebook şivesiyle konuşur musunuz? <laughs> Sesli güldüm. Yaşar bunu beğendi. İzninle çalacağım. Kopma garantili. Mutlaka izle. Pampa ne haber? İyi. Ee, admin beni ara. Mutlaka bana ulaş. O taşı atmayın. Tövbe tövbe. O kadar engelledik. Hala düşüyor. Sevgili seyirciler, Facebook ilinde gezerken çok beğeneceğiniz bir kampanya haberi aldık. 81 ile 81 otomobil hediye eden Vakıfbank World Card, Facebook'u da 82. il olarak ilan etmiş ve bir otomobili de Facebook'tan hediye etmeye karar vermiş. Eğer son model şeker beyazı bir Volkswagen Golf kazanmak isterseniz, tek yapmanız gereken Vakıfbank Facebook sayfasına tıklamak. Evet, geldik bir il il gezelim programımızın daha sonuna. Facebook ilinden hepinize sevgiler, saygılar, smileyler. Hoşçakalın.